Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Rabia Sena. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün size prensesimin, güzeller güzeli kızımın, ayağım bana takıldı yavrum. <laughs> Kızımın iki tane yavrusu oldu. Venüs'tü. Hatırlayanlar, hatırlamayanlara hatırlatsın. <laughs> Bu benim Venüs'üm, canım kızım, bir tanem, varım. Ben bunu çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum ya ben bunu. Bana tipi. Ama beni sevmiyor sanki. Seviyor mu beni? Sevmiyor beni. Üzüldüm şu anda. Venüs, bana bunu nasıl yaparsın? <laughs> Jipim de şu anda şeyde, o videoda çıkmak istemiyordu arkadaşlar. <laughs> Çünkü az önce ikisini elimde tutarken ikisi kardeş ama hani artık büyüdükleri için birbirlerine ve savaş açıyorlar. Bir sakatlık çıkmasın diye ikisini elime almadım. Venüs'ümü elime aldım sadece. Şimdi Venüs'ün yavrularını göstereceğim size. İki tane çok tatlış yavrular. Biri kız, biri erkek. Birinin adı Topaç, birinin adı da Çakıl. Çakıl olan kız, Topaç olan erkek. Çok tatlılar. Gerçekten ama biraz sonra göstereceğim zaten. Zaten kapak fotoğrafından da görmüş olabilirsiniz. Şimdi Venüs'üm şu anda ee, kaç yaşında? O videoyu ne zaman çektik hatırlamıyorum da. Hani bayağı olmuştur ya. Bir sene. Bir iki yaşında olabilir. Bir ya da iki yaşında olabilir. Yani o kadar <laughs> bilgim var falan demiş. Çünkü ben onların yaş olarak şeyine bakmıyorum ki. Hani bak, geçirdiğim vaktin tadını çıkartmaya çalışıyorum onlarla. Şimdi Jüpiter'i de göstereyim size. Durun, bekleyin. Benim? Niye öyle duruyorsun aşkım? Atayım mı seni? Atayım mı ben seni? Sus, tamam, kızma ya. Numara yapma. Kameralara oynama beyefendi. Sakin olur musun? Jüpiter'in sakin. Aşkım sakin. Çok sinir. Tamam. Tamam. Sinirlenme. Öpücük. Tamam aşkım. Tamam. Şş, şu. Bu da Jüpiter biraz sinirli, agresif. Ama kesinlikle bak sinirli ama bak beni cırmalama şey falan yok. Şu an kardeşine kızdı. Yani o şey yok hiçbir şekilde. Maşallah diyelim. Umarım böyle şeyini koyar. Kızım. Pişt, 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 pişt. Hiç, hiç pas vermiyor. Şimdi o zaman size Venüs'ün yavrularını göstereyim. Ve Topaç ve Çakıl. Tamam tamam, sakin ol. Şu tipe bir bak. Şu tipe de bak. Bir de bana bak. Öyle. <laughs> Tamam kızım. Ama arkana mı dönsen acaba? Gel bak, kameraya bak. Gel. Hadi gel. Pis, pis, pis. Pis, pis. Ne oldu? Ne oldu?
Şu an Topaç var ya, şu an diyor ne oluyor lan? Uykudan uyandı da. Aşkım benim. Ya ben bunları yiyeceğim ya. Çok tatlılar ya. Değil mi? Bak şimdi. Bak şu tipe bak. O da omzumda kaldı. Kız. Ana gidiyor ya. Nereye gidiyor? Arkadaşlar şu anda normalde bu yani video çektiğim yerde bunlar takılmıyorlar. O yüzden burayı merak ediyorlar normalde. Ne yapıyorsun çocuğum? Normalde burayı merak ediyorlar. Nereye gidiyor? Gidecek mi? E git. Hadi git. Bay bay. Burayı merak ediyorlar. O yüzden şu an etrafı falan keşfediyorlar. Belki hani şey bulursam böyle böyle birbirlerini kovaladıkları bir video şeyi bulursam onu da koyacağım videoya. Şu an Jüpiter ikisine de sinirli. Çünkü Venüs'ün yavruları. <laughs> O yüzden sinirleniyor. Onların dayısı oluyor kendisi. Evet, babası değil çünkü arkadaşlar e, Jüpiter'le ikisi kardeşler. Ve kardeş kardeş arasında hani öyle bir muhabbet gerçekleşmedi. Bir yandan da kahvemi yudumlayayım. Bu arada yani Çakıl ismi nereden geldi? Ben onlar yani Çakıl ismi normalde isimlerini Tarçın ve Çakıl koyacaktık. Oğlum ne oldu? Ne oldu paşam? Söve söve gidiyor. Kime sövdü acaba? Dövme! O senin o senin yeğenin çocuğum. Dur dur bir saniye, bu sahneyi göstermem lazım. Oğlum sana dayın kızdı mı? Hı? Hı? Kızdı mı dayı? Tamam tamam sakin. Nereye gidiyorsun ya? Gel. Gel. Gel bakayım gel gel. Gel benim kuzum gel. Ya Çakıl biraz daha şey uysal. O manyak bunu dövüp duruyor. Şey olan, Topaç olan manyak kardeşini dövüp duruyor. Gel. Gel Çakıl gel. Gel omzuma gel bir otur gel. Normalde arkadaşlar şey yapıyor mesela. Geliyor. Şöyle üzerime tırmanıyor tırmanıyor geliyor buraya mesela sırtımı yaslıyor böyle. İşte geliyor buraya kafasını koyuyor uyumaya başlıyor. Ondan sonra Topaç da işte o onun yaptığı hareket daha çok şey böyle. Ne denir? Ay hapşıracağım. Bu geliyor böyle mesela uyuyor ya onu kaldırıyor bir yerinden. Sonra git en orta yere. Bak en orta yere. Oturuyor böyle. Sonra orada yatıyor mır mır mır. Manyak ya. Çok tatlılar ya. Çakıl Hanım. Çakıl Hanım numaranızı verir misiniz? Çakıl Hanım. Hiç takıyor mu bizi hiç? Bu arada videoya oynuyor bunlar ya. Sinir oldum şu anda.
Bu arada arkadaşlar Jüpiter'de... Oy. Oy sen deldin mi? Sen deldin mi? Gel burama çık hadi gel. Gel hadi buraya çık hadi gel. Normalde Jüpiter'de şöyle bir şey var. Biz onu hani arkadaşlar şu anda bunlar işte tuvaletini vesaire yapması için dışarıya çıkıyorlar. Ee, yani bunun sebebi de şu. Hani birazcık kedi kumları biraz pahalı. Ve arkadaşlar aslında pahalılığından da değil. Kardeşim bu konuda sorumluluğunu yerine getirmiyor. Normalde bir gün o temizlemesi, bir gün benim temizlemem lazım. Şimdi bak şöyle oluyor. Ben temizliyorum. Ertesi gün Rana temizlemiyor. Sonra ondan sonraki gün bende ya sıra. Ben temizliyorum ama kumun çoğu böyle şey olmuş hale geliyor ve hayvanlar yani oraya tuvaletlerini yapmamaya başlıyorlar. İşte dışarıya yapıyor. Yani böyle yanına, çevresine vesaire yapıyorlar. E bu yüzden de yani onlar için hijyenik bir ortam oluşmuyor. Ve bizim için de hijyenik olmuyor. Çünkü neticede onların e, tuvaletlerinde belli başlı parazitler var. Ve bu parazitler insanlara geçebilen parazitler de var. Mesela şu anda bunların ikisine de iç dış parazit olacak bunlar. Çünkü yani gerekiyor. Ya, gerekiyor. Gerçekten. Çünkü annesinde de var mesela. Ona yaptık. Bir, biraz böyle bir şeyler. Şu an hasta gibi duruyor ama sağlıklı. Maşallah diyelim. Nazar değmesin. İlk önce tahtaya inmiş, de sonra buraya inmiş. Böyle bir şey var. Neyse yapmadık biz. Ben batıl inançlara çok şey yapmıyorum. Ben bu tarz şeylere inanmıyorum. Çünkü inanılması gerektiğini düşünüyorum. Bu video ne oluyor bilmiyorum. Ben boş konuşuyor da olabilirim. Ne oldu aşkım? Ne oldu bebek bisküvili kurabiyem? Ne oldu benim minnoşum? Ne oldu benim karamelli macchiato'm? Ne kadar güzel seviyorum değil mi? Bana şöyle bir bakışı var. Bak bak. Bak. Lan bu çok küçük lan, diğeri büyük de biraz. Tamam tamam. Ama biz seninle böyle mi anlaşmıştık? Şu an sırtımı, sırtımda bir şeyler yapıyor bak. Heh, gel dön biraz. <laughs> Gel. Bak bak. Bak. Burnuna koyacağım ya. Dur dur koyamadım. Gel. Lan nereye kaçıyorsun? Arkaya arkaya gidiyor. Manyak mısın oğlum sen? Kız ama. Al. Al dik durayım ha. Düşeceksin mi? Düşme. Düşmedi. Hadi bak. Ben bunu yiyeceğim. Arkadaşlar aslında bu videoyu daha önceden çekecektim ama şu anda çektim. Çünkü bir kere denedik çekmeyi. Ya bunlar durmuyor rahat. Şu an rahat duruyorlar. <laughs> Şaşılacak denli. O yüzden şu ana yani ertelenmiş gibi bir şey oldu video. Bu, bu daha böyle anneci. Anneci bu. Zaten çok tatlılar. Ya ben bunu yiyeceğim. Ya çok tatlı. Bak.
Gel bakayım. Yakışıklı gel buraya. Aşağıda dolanıyor, kardeşi de ona bakıyor şu an. O, orada o tarafta. <laughs> Yani bunlar varken mesela şey yapamıyorum. Hani şu an ne anlatacağım ne konuşacağım bilmiyorum. Belki şu an çok gereksiz boş video oluyor ama hani siz bunları görün istedim gerçekten. Ben bunları çok seviyorum. Hani sevdiğim şeyi sevgi paylaştıkça çoğalır gibi bir şey düşündüm. O yüzden sizlere de paylaşmak istedim. Gel. Gel oğlum. Gel bakayım paşam. Ne oldu benim paşama? Aslanım gel. Bak gelecek şimdi. Allah. Bir hoplayamadın lan. Bak bunda da şöyle. Heh. Yap. Yapmıyor. Normalde bak burnuna koyunca parmağını böyle kendisi böyle sırtınıyor, böyle şey yapıyor. Böyle sırtıyor kafası falan. Ama şu an yapmıyor. Kameralara mı oynuyorsunuz hanımefendi? Çakıl Hanım. Çakıl Hanım. Çok tatlı lan bu. Ama var ya, evdeki tek farklı renkteki kedi bu. <laughs> Irkçılığa maruz kalıyor çocuğum. Ama gerçekten ama çok tatlı bir rengi var bak. Maşallah. Maşallah yazın aşağıya lütfen. Bak bak. Şurası bak böyle sarımtırak. Burası böyle değişik bir renk. <laughs> Değişik bir renk yani. Siyahımsı. Böyle buraya patileri beyaz. Neyse arkadaşlar, sizlerle bu iki arkadaşı tanıştırmak istedim. Umarım tatlı bulmuşsunuzdur diyorum. O zaman sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Daha fazla böyle hani hayvanların gözüktüğü videolar istiyorsanız da videomuza like atıp kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olmak için de bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
<laughs>